Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomda bir elektrik süpürgemiz var. Ee, çok kısaca arkadaşlar e, bunun tamirine bakacağız. E, çünkü ben az evvel baktım. Çok da uzun sürmesin diye. E, böyle iki bin iki yüz watt e, bir e, süpürgemiz var. E, toz torbasız. Şimdi bunun arızası e, şöyle. E, çekiş yaparken yani çalıştırmışlar. Çekerken bir anda hemen kesilmiş. E, ondan sonra da artık daha düğmeye e, basılsa da herhangi bir e, çalışma e, hadisesi yok. Yani hiç çalışmıyor şu anda. Arızamız bu. Şimdi bu gibi durumlarda e, bu süpürgeler e, yani gerek motor gerek e, değişik yerlerden yani çok kolay böyle eğer yıpratılacak şekilde yıpratıcı şekilde kullanılmamışsa, yani güzel kullanılmış ise çok kolay arıza vermiyorlar. E, genelde arızamız e, bu kablodan e, çıkıyor. E, yani bu tecrübeyle sabit, yani yüzde seksen diyelim oranında kablodan, kablonun içerideki hani bu şekilde çok çekilmesinden kaynaklanıyor bazen veya işte süpürgeyi çok zorluyorlar, kabloyu çok çekiyorlar. Son kablo artık gelmesi, kablonun dışarıya makara sarması bittiği halde yine çekiliyor. Ee, ondan veyahut şu fişleri bakın e, prize takıldığı zaman e, şuralardan çekmek e, durumunda kalıyor kullananlar. Şuralardan tutmak lazım. Bakın şurada hatta e, bu şekilde parmak yeri bile var. Bakın parmağını, parmaklarınızı tutup fişi çekmeniz için kolay bir burada aparat yapmışlar. Güzel bir yer yapmışlar fişe. Yani buralardan çekmeyin demek istemişler. Çekildiği zaman ne oluyor? Fişler buralardan kopabiliyor. Veyahut şuradan kablonun içinden e, kablo kopabiliyor. Şimdi ona bakacağız. Ben de ondan şüphelendim. Şimdi bunun tabi bu gibi olayları test ederken e, iki yüz yirmi voltu direkt e, kullanmak değil de seri lamba e, şimdi kullanacağım ben. E, neden? E, çünkü bu şekilde hadiseyi işte iki yüz yirmi ile kontrol ederken işte kabloyu oynatma hadisesi mecburen yapacağız. Buralarını oynatacağız. O oynatma esnasında e, kablo iki yüz yirmi kablo kısa devre yapabilir. Allah korusun kendimize zarar verebiliriz. Evimizin sigortası atabilir. Yani e, küçük bir şey iş yapayım derken başımıza başka işler çıkabilir. Tehlike oluşturabilir yani. Onun için e, ya ölçü aletiyle, ölçü aletini buralara işte propları krokodille sabitleyerek işte elinizle buraları oynatarak ölçü aletinin buzzer kısmıyla e, bakabilirsiniz. Hani ötme var mı? İşte oynattığınız zaman ötme kesilecek mi, kesilecek mi gibi, yani seri lambanız yoksa. E, iki yüz yirmi ile kontrolünü e, ben tavsiye etmiyorum ama illa da yapılacaksa iki yüz yirmi ile kontrolü çok dikkatli bir şekilde gene bilenler, bilmeyenlere hiç tavsiye etmem. Çünkü bir anda pat diye nereden e, kopuk varsa orası patlayabilir. Hatta bazen alev alıyor buradan biz onu kontrol ederken. Ee, öyle kontrol edecekseniz de iki yüz yirmi ile hiç elinizi bir yere değmeden e, prize taktıktan sonra Bakın şimdi şu an makinem, cihazım çalıştı. Biraz oynattık ya, onu da göstereceğim şimdi size. Ee, arıza, yani ben burada anlatırken arıza bir, bir yerde yapılmış oldu. Ee, şöyle iki yüz yirmi ile kontrol ederken taktıktan sonra muhakkak bir pense yardımı. Elinizi kesinlikle değmeyin. Pense yardımıyla kabloya hani böyle kıvırarak şu kısma veyahut işte bu kısma, genelde buralardan ve buradan gidiyor gibi bakabilirsiniz ama dedim ki iki yüz yirmi ile tavsiye edilmiyor, etmiyorum. Ee, ölçü aleti veyahut e, benim gibi seri lambayla bakarsanız daha iyi olur. Şimdi e, bakın hemen bir kontrol yapalım. Şöyle e, koyayım arkadaşlar kameramı, şöyle siz de görün. Şimdi bakın bu benim seri lambam. Şöyle seri lamba geçişimiz çalışıyor. Şimdi fişi aldık. Fişin bu ucuna, krokodilin bu ucunu, diğer ucuna bir tanesini taktım. Şimdi taktığım anda e, bakın şöyle şu an çalıştı cihazım. Cihaz çalıştığı zaman biliyorsunuz hemen şu an devre tamamlanıyor diyor bana e, seri lambam. Şöyle bakın cihazın ışıklarını göstereyim. Yani seri lambanın ışığı yandığında cihazım çalıştı demek. Şimdi ne yapacağız bakın. Fişte arızamız fişin herhangi bir yerinde mi diye yine ihtiyatlı bir şekilde yine pense ile yapacağım. Gene ne kadar da olsa seri lamba da olsa üzerine gene akım geçiyor. Bakalım. Bakın görüyor musunuz? Seri lambam söndü. Arızam şurada bir yerde. Tekrar bakın aynı şeyi yapıyorum. Zaten size birkaç sefer belki bir böyle ipucu verir. Sonra hiç de daha artık değmeye de bilir. Herhangi bir yerden bakın bir bakın görüyor musunuz? Büktüm, gene yandı. Bakın şimdi sönecek herhalde. Bakın söndü. Yani ne yapacağım şimdi? Arızamın artık burada olduğunu anladım. Tamam mı? Çalışıp duruyor. Bu şekilde bir kopma var. O da büyük ihtimal dediğimiz gibi şuralardan, kablonun buralardan çekilmesinden kaynaklanıyor. Şuradan çekilmiş olsa kolay kolay bir şey olmazdı diyoruz. Bakın görüyor musunuz? Dipten şu anda şuralarda bir yerlerde bir elimi değmek istedim. Şurada bir arıza var. Kablo kopuk yani. Ya fazla ya nötrü kopuk. Şimdi bunu ne yapacağız? Tamirini de hemen söyleyelim ve bitirelim. Çok uzatmayalım. Ee, şöyle hemen akımı bir keselim. Sigortamızı kapattık. Bakın şuradan arkadaşlar, yani arızamız şuradan diyoruz ama şuralardan ihtiyatlı bir şekilde kablomuzu kesiyoruz. Ee, bir yan keski yardımıyla kablomuzu kestikten sonra iki tane ucumuz çıkacak. Bunlarda toprak zaten yok. Bir faz bir nötr. Ee, herhangi bir fiş alıp e, bunun yerine şöyle düz topraklı fişler var. Niye topraklı fiş bağlayın diyorum. Normal fiş de bağlayabilirsiniz ama normal fişlerin şu uçları biraz ince oluyor. Sonra takmış olduğunuz prizde gevşek e, kalıyor bunlar.
Yine bu şekilde L değil ama düz topraklı fiş tercih edin. E, topraklı fişin bir ucuna bundan çıkan kablonun bir tanesini sağ sol fark etmiyor. Diğer ucuna bir tanesini bağlayın. Ve muhakkak topraklı fişin içinde de şunu da söyleyeyim. Topraklı fişin içine kapağını kapatmadan evvel topraklı fişin. Topraklı fişleri biliyorsunuz şu kablonun tutacağı şöyle küçük bir atkı vardır. Klemens vardır. E, atkılı klemensin altından bu geçer. Sonra e, fişin ucundaki klemenslere bağlanır. Bu kablo tutacağını güzelce sıkıştırın e, diyorum. Tavsiyemi güzel sıkıştırın. Çünkü bunu çektiğiniz zaman yani yine buralardan çekilme olur. E, veya bir oynama olduğu zaman kabloda e, şuralardaki klemensinizin kabloları geri çıkmaz veya e, çıkma yönelik hareket olmamış olur. Daha emniyetli olur diyorum. Yani yapılacak arızanın e, şu anda şeyi de. Ha ha bir de şunu söyleyeyim. E, buradaki şeyin güzel sıkışması, e, kablo tutacağının güzel sıkışması şunun için de geçerli. E, kablo biliyorsunuz buradan geri sarıldığı zaman makara bir anda makara hızlı gidiyor. Pat diye buradaki e, arka gövdeye yapışıyor. O yapıştığı anda e, kablo burada klemenslere yük binip buradan çıkabiliyor. Yani çeşitli arızalara yine sebebiyet vermeyin e, diye onu da o şekilde yaparsanız çok daha güzel olur. E, arızamız ve tamirimiz e, şu an görüldü e, diyorum ve bitireceğim arkadaşlar. Şöyle tekrar takayım. Tekrar cihazımızın sigortamı açayım. Bakın cihazım yine aynı şekilde. Şöyle yine bir bakalım. Cihazımı demin açmıştım. Hani çalışmasını gösterecektim. Ama çalışmasını da gördük zaten. Hani çok uzatmış olmayalım artık iyice. E, çünkü koptu. İyice koptu arkadaşlar şeyimiz. E, kablomuz iyice koptu artık biz çekiştirdiğimiz için. Bugün de bu kadarla yetinelim. E, herkese hayırlı günler diliyorum. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videoma beğeni yaparsanız sevinirim. Sağlıkla kalın.